Tüm milletimizi tarifsiz bir acıya boğan haberlerle sarsıldık ve kahrolduk. Üs bölgesine terör örgütü PKK tarafından gerçekleştirilen sızma girişiminde 9 askerimizi, 9 vatan evladımızı kaybettik. Üst teğmenimiz Gökhan Delen, uzman çavuşlarımız Serkan Sayın, Hakan Gün, Ahmet Köroğlu, sözleşmeli erlerimiz Müslüm Özdemir, Kemal Batur, Emrullah Gülmez, Murat Atar, Muhammed Tunahan Evcin şehit oldular. Şehitlerimize bir kez daha Allah'tan rahmet, yaralı askerlerimize acil şifalar, milletimize, ailesine, ailelerine başsağlığı diliyoruz. Son bir ayda 25 askerimiz şehit düştü. 25 eve, 25 haneye ateş düştü. 25 annenin, babanın, kardeşin yüreklerine ateş düştü. Her gelen şehit haberinden sonra lanetledik. Her gelen şehit haberinden sonra kınadık. Her gelen şehit haberinden sonra Allah'tan rahmet diledik. İktidar Partisi uyarıları dinlemek, önlem almak yerine sanki alışılmış bu haberlerde ezberlerini tekrar etmeye devam ettiler. Son bir ayda şehit olan 25 askerimizden 23'ü Pençe Kilit Operasyon Bölgesi'nden. Kasım, Aralık ve Ocak aylarında aynı üs bölgesine, rakımı, koordinatları bilinen, Twitter'da gezen, benim tekrar etmeyeceğim aynı üs bölgesine 3 saldırı oldu ve toplam 19 şehidimiz var o üs bölgesinden. Şimdi hatırlamak ve hatırlatmak gerekiyor. Daha 20 gün önceydi, 23-24 Aralık'ta Pençe Kilit bölgesinde birer gün arayla toplam 12 şehit verdik. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak o tarihlerde derhal meclisin bilgilendirilmesini istedik. Milli yas ilan edilmesini istedik. Bölgedeki askerlerimizin can güvenliğinin sağlanması için gereken her türlü adımın bir an önce atılmasını talep ettik. Sorumluluk makamlarında oturanlara sorumluluklarını hatırlattık. Bölgedeki endişelerimizle ilgili iktidara sorular yönelttik. 26 Aralık grup toplantımızda artık yeter dedik. Artık yeter, şehitler gelmesin. Artık yeter, ne yapılacaksa yapılsın. Kimin üzerine ne sorumluluk düşüyorsa düşsün. Artık yeter, bu işe bir çare bulunsun dedik. Ve sorular sorduk, şu soruları sorduk. Dedik ki 20 aydır süren Pençe Kilit Harekatı'nın siyasi ve askeri hedefleri nedir? Bu hedeflere ulaşılma durumu nedir? Bu hedefler açısından harekatın başarısı ne durumdadır?
Dedik ki bölgedeki teröristlerin faaliyetlerine ilişkin istihbarat temininde bir zafiyet var mıdır? Yine sorduk. Teröristlerin saldırıları üs bölgelerinin mevsimsel koşullara karşı yeterli korumaya ve gerekli tahkimata sahip olmaması sebebiyle mi önlenemiyor? İnsansız hava araçlarının mevsimsel koşullar nedeniyle uçamadığı durumlarda gözetleme faaliyetlerini giderecek, buradaki eksiklikleri giderecek ilave tedbirler alınıyor mu diye sorduk. Üs bölgelerindeki termal kamera ve benzeri gözetleme sistemleri nicelik ve nitelik olarak yeterli mi? Yetersizse neden hızla bu eksiklikler giderilmiyor diye sorduk. Ve özellikle altın saat olarak tabir edilen süre içinde sağlık desteği, tıbbi müdahale için imkan ve kabiliyetler yeterli mi? Askeri sağlık sisteminin ilga edilmesinin, askeri hastanelerin kapatılmasının bu zafiyetteki payı nedir diye sorduk. Örneğin daha önce her timde bulunan askeri doktorlar yerine şimdi o doktorların bulunmaması, ihtiyaç olduğu zaman sivil doktor görevlendirilemesi bu altın saat uygulamasında nasıl zafiyetler yaratıyor? Bunu özellikle sorduk. Bu sorulara 18 gündür tek bir yanıt alamadık. Biz o günlerde sorumluları meşrulaştırma çabalarına alet olmadık. Onları meşrulaştırmak ve sorumluluklarından kaçmak, bu soruları yanıtlamamak için onların peşine dizilmedik. Onlarla aynı metne imza atmadık. Aynı A4'ün altında sorumlularla buluşup onların sorumluluğunu hafifletme oyununa gelmedik. O gece biz kendi bildirimizi kaleme aldık ve yayınladık. Bize neden imza atmıyorsun diyenlere biz Gara'da da imza atmadık. Siz de atmamıştınız. Ne değişti de şimdi imza atıyorsunuz diye de sorduk. Şimdi de soruyoruz. O gün imza attınız. Kendi bildirisini imzalayan ve kendi bildirisinde ortak bildiriye göre çok daha net ve sert bir şekilde terörü lanetleyen, ortak bildiri kınamakla yetinirken lanetleyen Cumhuriyet Halk Partisi'ne sanki terör örgütünü koruyormuşçasına muamele yapacak kadar hadsizleştiniz, utanmansızca davrandınız ve provoke ettiğiniz bir takım yandaşlarınızı, görevlendirdiğiniz bir takım yandaşlarınızı sosyal medyada, hatta kutsal ibadethanemizde, camide üzerimize saldınız. Peki şimdi ne oldu?
O gün atılan imzalar dün akşamki şehitlere mani oldu mu? O gün cevapsız bırakılan sorular cevaplanaydı. Bu bahsettiğimiz eksiklikler giderileydi. Birbirinin tıpatıp aynısı dün akşamki hain saldırı 9 evladımızı daha alabilir miydi? O gün üst üste iki kez 6 şehit verip de arkadaş ne oluyor, bunun bir sonu gelmeyecek mi diyenlere vatan haini muamelesi yapmak kolay. Hadi, hadi attığınız imzalar durdursaydı şehitlerimizi. O yüzden bu soruları sormaya ve sorumluların arkasına dizilmemeye, itiraz etmeye, hak aramaya, evlatlarımızın hakkını aramaya devam edeceğiz. Elbette evlatlarımızın kanı yerde kalmaz. Ama evlatlarımızın kanı yerde kalmayacak diyorsunuz. Evlatlarımızın kanının üzerine 15 gün sonra silah arkadaşlarının kanı dökülüyor. Biz evlatlarımızın kanı yerde kalmasın demek yerine artık evlatlarımızın kanı akmasın diyoruz. Bunun için de tedbir alın diyoruz. Akılcı olun diyoruz. O üs bölgesinde kalınacaksa güvenlik tedbirleri tam alınacak. Alınamayacaksa o evlatlar orada feda edilmeyecek diyoruz. Sadece sırça köşklerinden oturup konforlu kaloriferli evlerinden 25 derece sıcaklıktan tweet atmakla önüne gelene terörist demekle olmuyor. Eksi 14 derecede can veriyor o çocuklar. Ve onların biriket evlerdeki anneleri, biriket evlerdeki babalarının yüreğine ateş düşüyor. Sadece senin attığın tweet düşüyor. Başka bir şey düşmüyor ortaya. Kahramanmaraşlı şehidimiz Müslüm Özdemir'in ailesinin durumu ve suçüstü, birkaç yönden suçüstü yakalanmış iktidarın yalan telaşını bir kez daha herkese göstermeyi bir borç biliyorum. Bakın Müslüm Özdemir'in ailesi, bu çadır bir sene sonra herkese evini vereceğim diye oyunu alan Recep Tayyip Erdoğan'ın yalanı, Recep Tayyip Erdoğan'ın kandırdıklarının içinde bulunduğu durum. Milyonlarca kişi var böyle. Şehit ailesi yüreğine ateş çadırda düşüyor. Geliyorlar çadırı bayraklıyorlar.
Sosyal medyada bu haberler çıkınca Vali Bey'e yalanlatıyorlar. Konteyner verildi falan. Sonra Mehmet Özhaseki bugün kendi valisini yalanlıyor. Ne diyor? Konteyner vermiştik. Isınma gerekçesiyle çadıra geçmişler. Konteyneri da depo olarak kullanıyorlar diyor. Ev yok. Konteyner var. Konteyner buz gibi ve mecburen çadırın içini ısıtarak çadıra geçen bir şehit ailesi. On binlerce, yüz binlerce ailenin durumu ortada ama şehit ailesinin içinde bulunduğu durum ortaya çıkınca biriket eve astıkları bayraklar, o camsız evlerden utanmayanlar çadıra bayrak asmaktan utanmışlar. Hemen diyorlar ki dezenformasyondur. Oysa ki herkes gerçeği biliyor ve en nihayetinde kendi bakanları Mehmet Özhaseki de durumu açıklıkla ifade eden paylaşımını yapmış. Kaymakam gidiyor, acı haberi çadırda veriyor ama güvenlik toplantısı sarayda yapılıyor. Güvenlik toplantısı saraylarda, sırça köşklerde yapılırken acılar çadırlarda, sıvasız evlerde, camsız evlerde, cam yerine naylon çekilmiş pencereli soğuk evlerde çekiliyor. İktidar artık sorumluluğunu gizlemeyecek. Artık susmayacağız. Artık yeter. Bu millet susmayacak. Biz susmayacağız. Şehitin acısının üzerine konuşmayalım diye diye yeni şehitler geliyor. Biz konuşmuyoruz, yeni şehitler geliyor. Bu oyuna artık bu millet gelmeyecek. Herkes sorumluluğunu bilecek. Bugün gelen bütün şehitlerin sorumlusu Pençe Kilit Operasyonu, operasyon bölgesi harekatını planlayanların bu planı niye yaptıklarını, hedeflerini, sürelerini, sonuçlarını, önlemlerini netleştirmemiş olmasından evlatlarımızı sürekli bu sorumsuzluğa ortak etmesinden kaynaklanmaktadır. Bunlara sessiz kalmak milliyetçilik falan değildir. Bunlara sessiz kalmamak milliyetçiliktir. Milliyetçilik askerin, milliyetçilik Mehmetçiğin hakkını, hukukunu korumak, hepimiz adına yaptıkları görevde en yüksek güvenliğin onlar için sağlanmasını talep etmektir. Bu ülkeyi bu durumlara sürüklemek, bu acılara sürüklemek, sonra da sorumluların arkasına geçmek milliyetçilik değildir.
Bugün 7 saat süren MYK toplantımızdan sonra konuyu tüm yönleriyle değerlendirdik ve MYK bildirimizi sizlerle paylaştık. Bizim bildirimiz ortada, altındaki imza Cumhuriyet Halk Partisi'ne, onun kurumsal kimliğine aittir. Hepimize aittir. Öyle sorumluluk sahiplerinin imzalarının sağında solunda onlarla aynı A4 kağıdında buluşmayacağız. Ancak bildirimizle ortaklaşan tüm vatandaşlarımızla aynı duygu durumunda buluşuyoruz. Artık yeter diyoruz. Artık yeter, artık yeter. Mitingi yaptığımız MYK toplantısında bugün yaptığımız tanıtım toplantılarını, yapılacak tanıtım toplantılarını dün akşamdan ertelemiştik. Yaptığımız MYK toplantısında yarın saat 13'te yapılması planlanan mitingimizi şehit cenazeleriyle aynı saate gelmesi, her ne kadar ilan etmeseler de, her ne kadar o haklarını Suudi Kral'ın 90 yaşındaki ölümünde 3 günlük yas ilan etseler de, yarın milletimizle birlikte yasta olacağımız ve cenaze törenlerinde olacağımız bir günde miting yapmayı doğru bulmadık. Tabii miting kararı Cumhuriyet Halk Partisi'ne aitti. Ancak davetimize olumlu yanıt veren siyasi parti liderlerini, yarın katılacağını söyleyen siyasi parti liderlerini bizzat aradım. Katılım göstereceğini söyleyen siyasi partilere arkadaşlarımız ayrı ayrı ulaştılar. Bu konudaki düşüncemizi aktardık. Kendilerinin uygun görüşlerini de alarak mitingimizi iptal ettik ve yarın şehitlerimizin yasını tutacağız. Ayrıca yarın saat 14'te Milli Güvenlik Politikaları Danışma Kurulumuzu toplantıya çağırdım. Bu kurulumuz ilgili MYK üyelerimiz, emekli askerler, güvenlik uzmanları, ilgili iki komisyonumuzun sözcülerinden oluşan toplam 11 kişiden oluşuyor. Komisyonumuzda 6'sı güvenlik uzmanı olan emekli askerler, 5 tane de Cumhuriyet Halk Partisi'nin benim de içinde bulunduğum yetkilileri var. Milli Güvenlik Politikaları Danışma Kurulu toplantımızda bu durumu enine boyuna araştıracağız. Bu konuyu enine boyuna tartışacağız. Bundan sonra da yeni oluşturduğumuz, ilk toplantısını önümüzdeki günlerde yapmayı planladığımız bu kurulu yarın öncelikle bu gündemle toplantıya çağırıyoruz. Bundan sonra da düzenli olarak gerekli çalışmaları yapıp gerekli uyarıları en somut şekilde aktarmaya devam edeceğiz.
Ayrıca biraz önce Sayın Genelkurmay Başkanımıza taziye amacıyla Cumhuriyet Halk Partisi adına telefonda görüşmek üzere kendisini aradım. Kendisinin bölgede olduğunu, operasyonların sürdüğünü, en kısa zamanda döneceklerini ifade ettiler. Bu vesileyle buradan Sayın Genelkurmay Başkanı'nın şahsında Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, kahraman ordumuza ve her mensubuna bir kez daha başsağlığı dileklerimizi iletiyorum. Yarın 14'teki toplantımızın ardından saat 17'de Dış Politika Danışma Kurulumuzu da toplantıya çağırdım. Daha önceki dönemlerde hem Dışişleri bürokrasisinde önemli görevler yapmış büyükelçilerimizin hem de Dışişleri Bakanlarımızın bulunduğu bu komiteyle de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin şahsi bir kişinin kararlarıyla yürütülen, özensiz, geleneksel dış politika anlayışımızı terk eden ve hariciye birikimimizi reddeden bu anlayışın bizi dış politikada getirdiği durum ve milli güvenlik açısından yarattığı tehditleri değerlendireceğimiz toplantımızı da yarın saat 17.30'da gerçekleştireceğiz. Öte yandan NATO'nun ana görevi ve fonksiyonu bir üyesine yönelen güvenlik tehdidini ortadan kaldırmaktır. Buradan tüm müttefiklerimizi Türkiye'ye yönelen güvenlik tehdidine ilişkin olarak ne yaptıkları konusunda yakından takip ettiğimizin de bilinmesini isterim. Tüm müttefiklerimiz Türkiye'deki terör örgütleriyle ilgili nasıl davranıyorlar, hangi ilişkiler içindeler ve Türkiye'deki terör örgütlerinin faaliyeti bizim canımızı yakıyor. Bize yönelen bu güvenlik tehdidi tüm NATO'ya, NATO'nun en büyük üyesi, en kalabalık ordusuna sahip Amerika'dan tutun, en yeni üyesine kadar herkesi bağlıyor. Bu konuyu dikkatle takip ettiğimizi tüm müttefiklerimiz açısından not ettiğimizin bilinmesini isterim. Bu ifadelerimizin yarın öğlen saatlerine kadar ilgili kriptolarla ilgili mercilere aktarılacağı konusunda Türkiye'de görev yapan müttefiklerimizin temsilcilerinin gecikmeyeceklerini ümit ediyorum. Son olarak tüm vatandaşlarımıza seslenmek isterim. Bugün susarak, bugün ezberleri tekrarlayarak, bugün hiçbir şey değişmeyecekmiş gibi kabullenerek, bugün sessizlikle birilerinin suçunu örterek durulacak gün değildir.
Artık bu düzen değişecek. Kararlıyız. Askerlerimiz için, vatanımız için, birliğimiz, bütünlüğümüz için bundan sonra sorumlular sorumluluklarını yerine getirene kadar, kasta varan kusurları ortadan kalkana kadar, kendi siyasi çıkarları için iç politikayı, dış politikayı, milli güvenlik politikalarını alet etmeyi bırakana kadar bu ülkenin bir gerçek cumhuriyet, gerçek demokrasi olduğunu idrak edene kadar ana muhalefet partisinin görevinin de peşlerinden yürümek değil, doğru yolu göstermek olduğunu onlar anlayana kadar doğruları söylemeye, bildiğimizi söylemeye devam edeceğiz.